Ay <laughs> kızlar ya. Sütlaç nerede kaldı ya? Öf, ne bileyim ya.
Beni beklesenize kanka. Ay.
Abartma Sütlaç ya.
Ay çok sakarım. Ay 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 ay.
Ne oldu? Düştü mü gelirken?
Evet. Demin de düştüm ya orada.
Çok mu korktun yoksa? Kanka ya. Ben de geçen şurada geçerken çaydanlığı canavara benzettim. Az kalsın altıma yapıyordu.
Ay iyi ki ben görmemişim.
Ay evet evet ben görsem herhalde orada direkt bayılırdım. Neyse tamam çekil çekil, orada oyun var bir tane. Kızlar şimdi tabii.
Aa düştüm.
<laughs> Ya Sütlaç çok sakarsın.
İttirmesene ya.
Ben seni bitirmedim, ne alaka?
Ya ya ama ben of, çok sakarım gerçekten.
Ne, bu ne oyunu puding yani, canavarlar falan mı var şimdi? Yok yok ne canavarı. Şimdi üç tane kart çekiyor. Yani herkes birer tane kart çekiyor ama biz üç kişi olduğumuz için. Herkes birer tane kart çekiyor ve o kartların içinden böyle korku hikayeleri var. En korkunç olan kazanıyor. İyi tamam hadi çekin birer tane. Ay kanka ben bakayım. Ay ben bunu anlatmaya cesaret edemem kanka. Çok korkunç.
Puding iyi misin? Niye yere?
Düştüm ya yani ama kartım birazcık korkunç sanki.
Tamam.
İyi tamam. Hadi önce ben anlatacağım.
Tamam.
Yarım saat sonra. Kanka bunlar ne kadar korkunçtu böyle. Bayılacaktım az kalsın. Kanka ben bence en korkuncu benimkiydi ya. Çok korkunçtu, o neydi ya? Puding! Sütlaç! Sütlaç! Sütlaç iyi misin Sütlaç? Sütlaç mı? Kanka ben Sütlaç değilim, <laughs> sen Sütlaçsın. Korkudan isimleri karıştırdın sanırım. <laughs> Neyse ya. Üf, bence en korkuncu benimkiydi kesinlikle. Kanka benimki de çok korkunçtu ama seninki çok korkunçtu özellikle. Ay evet seninki çok korkunçtu Puding. Bence benimki çok az korkunçtu yani. En azından güzel çekmişim. Yoksa ben korkunç olsaydı anlatamazdım. Işıklar mı gitti, bana mı öyle geliyor? Yok kanka sen kör oldun. Ne? Öyle bir şey mi olabilir? Kanka ışıklar gitti, şaka yaptım ya. Biriniz flaşı açabilir mi? Kanka telefonu bulamıyorum. Dur şurada sanırım. Tamam. Açtım. Ah be. Korkudan devrilmişiz hepimiz. Işıklar neden kapandı? Bilmiyorum ki. Herhalde elektrikler gitmiştir. Başka neden kapanacak yani? Yani inşallah elektrikler gitmiştir. Başka bir sebebi olamaz. Ah, geri geldi. Ay geri kapandı. Neyse kızlar gene açıldı, en azından ışık ya. Az kalsın kalp krizi getirecektim. Bence aşağı inelim, bu odayı terk edelim.
Çok korktum evet.
Ay şu oyunda bir daha oynamam hayatta. Git bak.
Git. Camdan atalım.
<laughs> Ben telefon alıyorum. Ya da dur telefonu atıyorum aşağıya.
Atmasana kanka, kırılır.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi gel şu bilgisayarı ve çanta alıyorum. Hadi siz gide durun, ben de geliyorum.
O ses neydi?
O neydi? O neydi kız? O neydi kız?
Sütlaç şiven kaydı.
Ay. Yere düşüyorum, yardım edin.
Sütlaç! İkisi beraber düştü salaklar. Ay neyse ben buradan korkuyorum ya.
Aa çok acıdı.
Kızlar şunları koyup geliyorum. Hadi.
Aa.
Ne oldu, siz yere mi yapışıyordunuz en son? Onu bunu geçeyim de bu odanın hali ne? Her yerde kalmış.
Ay. Ay sütlaç, ay puding, sütlaç, sütlaç.
Ya sen gene beri gitti kanka. Bana sütlaç deyip duruyorsun ya.
Ay.
Benzemiyoruz da. Hiç benzemiyorsunuz. Neyse tamam.
Kanka, e, kanka e, puding, puding, puding beni kurtaracaksın diye kendini mahvettin.
Siz çöpleri toplayın, ben dondurmaları toplayacağım. Evet, arkadaşlık sevgisi budur.
Kanka çöpe atsak mı? Ha?
Ben o sırada gülüyordum. Siz çöpleri toplasanız ben dondurmaları yapacağım. Ya ama neden temiz işi sen yapıyorsun?
Dondurmayı niye çöpe at? Evet.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben yapayım işte yani. O kadar seni kurtardım bile hala.
Kanka yediğimiz dondurmaları niye çöpe atıyor? Yani dondurma kabına koyuyorsun pardon da. O çöp değil.
Aa dur pardon, yanlışlıkla olmuş. <laughs>
Ay iğrenç, ben bir daha onlardan yemem.
Ben yerim. Ne olacak ya?
Orada oraya yok kalmış. İğrenç.
Oraya yere yapıştı. Onu yemeyiz herhalde.
Zaten yedik, o çöpten çıktı kanka. Aa kanka devirip durdum ben şimdi. Eh, hemen toplayayım. Ah! Nerede bu?
Bence nereye gidelim ya? Bir tane odaya gidelim. Hangi odaya gidelim? Kızlar bence salona gidelim. Bence de orası en az korkunç olan yerde.
Bence de.
Gel hadi bilgisayarı alalım yan odadan.
Dur, şunu top buradaydı kanka, boş ver ya.
Kanka bence de mutfağı toplamayalım artık.
Aynen hep dağılıyor zaten.
Şu bilgisayarı alıp kaçıyoruz. Tamam tamam. Hadi gel salona gidelim.
Tamam tamam iyi iyi iyi, herkes tamam sağlam.
Ya beni unutmayın sakın. Sana olsun herhalde. Of kızlar ya, ben çok kötü oldum. Aa Lucy. Neden varlığını belli etmiyorsun seni yaramaz pis kedi? Seni yerim ya. Sen de korktun mu? Biz altımıza yapıyorduk az kalsın. Ya kedin çok tatlış ya. Bu arada Sütlaç nerede kaldı? Sütlaç?
<laughs> Kanka altıma işeyeceğim şimdi. Niye beni beklemiyorsunuz?
Ne oldu?
Elektrikler gitti o tarafta.
Nasıl? Sadece o odada mı?
Evet.
Neyse ya, abartmayın, bir şey olmamıştır herhalde.
İnşallah bir şey olmamıştır.
Neyse hadi gelin kızlar, bir şeyler izleyelim.
Ay oraya kalmış. Hadi kanka korku filmi izleyelim.
Tamam ya, aç hadi.
Her şeyden izleyelim.
Laptop'tan.
Evet. Açayım ben şunu. Aha açtım. Ay doğru açamamışım ki. Bana da yer açın.
Tamam otur işte şuraya sakar kız.
Ah yine mi?
Bana düştü. <laughs> Her dakika düşüyorsun ya.
Ay kanka ne yapayım?
Neyse tamam, başlatıyorum ben.
Tamam.
Yarım saat sonra.
Kapı çaldı. Aç şu telefonu.
Ay.
Kim, kim o?
Ah.
Ee, ben kargo, yani kargo değil de yemek sipariş. Yemek sipariş mi? Adam canavara benziyor kızlar. Annemi arayalım bence.
Evet, ben hemen telefonu götürüyorum.
İnşallah o söylemiştir. Kanka telefon burada ya salak.
Aa kanka burada mı?
Ayşe tek başına nasıl korktun gitmeme?
Ay kanka bunu
Korkudan unuttum mu her şeyi? Neyse al ara şimdi Puding'in annesini.
Merhaba. Ee, Jessica teyze.
Of, artık sipariş alacak mısınız? Aa, bir saniye bir saniye.
Tamam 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 tamam. O ay, Jessica teyze sipariş vermiş.
Sipariş mi sipariş mi?
Sipariş, sipariş, sipariş. Ay,
Çekil ampi. Abin nereden oluyor ya? Ben daha küçüğüm.
Big ball. <laughs>
Alın şu siparişinizi. Zaten bir saattir bekletiyorsunuz beni.
Ay, ya versene ya.
Veremedim. <laughs> Neyse ben gidiyorum.
Sakar. Ay, aslında ben sakarım da ama boş ver. <laughs>
Oo, ne söylemiş anne? <gasps> Patates kızartması. En sevdiğim yemek. Size hamburger söylemiş. Zaten siz hamburger seviyorsunuz.
Canım çekti.
Tamam hadi korku filmi izlemeye devam edelim. Bence biraz daha izlemeyelim kızlar. Kargocu, kargocu olmadığını düşündüm ya, az kalsın. Yani o kadar korktum ki.
Kanka seninki matcha değil mi? Sen matcha seviyorsun.
Ay evet, ben matcha severim.
Al matchanı.
Dur ben matchamı alayım. Al Puding sen de milkshake'ini. Oturalım. Filmi kim başlatacak acaba? Ben başlatayım. Lucy tamam dur git başka odaya şimdi. Sabah olunca. Zile basmayayım şimdi, belki uyuyorlardır şu kapıyı. Ne? Sadece iki kez kilitlemişler. Kızlar. Korku filmi izlemişler. E burada uyuyakalmış bunlar.
Ay.
Jessica teyze. Ne oldu bize? Neden biz buradayız?
E, burada uyuyakalmışsınızdır. Ben nereden bileyim?
Kızlar uyanın.
Aa, ne yapıyorsunuz çocuklar?
Pardon biraz sakarım da. Anne ne oldu biz?
Biraz mı kanka? Biraz mı lütfen yani?
Bugün sanırım on beş kez düştün. Her şeyi de düşürmeye devam ediyorsun.
Aynen. Ay kanka yine mi düşürdün?
Üf, neyse tamam. Yeter artık. Biz az her şeyi dağıttık Jessica teyze ve biz birazcık korktuk akşam. Elektrikler gitti. Sonra pat diye ses geldi.
Ay çok korkunç. Telefonda alınca düştü yere. Aman boş ver.
Ee, ve birkaç kez düştü Sütlaç Efendimiz. Yani on beş kez falan.
Ay sütlaç iyi misin?
Yani sanırım her yerim ağrıyor. <laughs>
İstiyorsan doktora götüreyim.
Yok yok benim hiçbir yerim ağrım ağrımıyor.
Emin misin? İğne yapsınlar mı sana?
Yok yok hiçbir yerim ağrımıyor. Bence biz artık gidelim değil mi? <laughs> Evet evet biz gidelim artık.
Emin misin? Çantanızı unuttunuz kızlar.
Ben çantalarını getiririm. Ya da dur birisi benimle gelsin. Ben gelirim.
Beni yalnız bırakmayın.
Annem var ya.
Ay, ne yapayım? Çocuklar.
Ne izlediniz o kadar korkunç olacak?
İzlemeye geçsin. Anne bir de korkunç oyunu oynadık gece saat üçte. Bir de elektrikler falan gidince biz iyice bir korktuk. Kargoyu da bize söylemeden söylemişsin, hırsız geldi sandık.
Aynen Jessica teyze, bir daha böyle yapma. Bence
Hırsız neden kapıyı çalsın? <laughs> Doğru. Neyse tamam. Bence biz artık gidelim bana iğne yapılmadan buradan.
Bence bir daha siz gece gizlice burada kalmayın. Ya gizlice diyorum. Ay benim de kafamı karıştırdınız ya. Görüşürüz kızlar.
Tamam tamam. Görüşürüz iğneci abla. Ben iğneci değilim. Arkadaşlarım da kovdu. Neyse ben odama gidiyorum. Tek başına mı?
Tamam.
Ay evet evet anne beraber gidelim.
İyi de toplamam gerekiyor kızım.
Öf tamam ben tek başıma.